Bugün size de zırhçı dükkanı, kılıççı dükkanı falan açacağız. Videoya beğenmeyi, videoya like atmayı, kanala abone olmayı sakın unutmayın. Evet, onu sadece. Evet arkadaşlar, ilk önce tahtadan başlayayım. Şöyle. Tamamdır. Burası böyle olacak. Şurayı kapatalım. Şurayı da kapatalım. Tamamdır. Şuraya çıkalım arkadaşlar. Evet. Şurada. Tamam. <clears throat> Şunu kır. Kıralım. Tamam. Ve koy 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 koy. Tamam. Güzel. Güzel güzel. Güzel. Tamam, şimdi şöyle yapacağız. Evet. Şöyle şöyle. İlk önce burayı meşale başlıyoruz. Tamam. Evet arkadaşlar. Çit kapısı alacağız. Kapısı tamam. Burada. Şöyle. Tamam. Şimdi ilk önce bir çatısını düzenleyelim. Şuradan basamak mıydı? Heh. Ama ilk önce şurayı yapmak lazım. Şöyle hop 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 hop. Şöyle şöyle şöyle, Allah. Tamam, böyle.
Öyle yapacağız. Şöyle şöyle şöyle. Şöyle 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 şöyle, tamam. Tamam. Tamam arkadaşlar, şöyle. Tamam. Şöyle yapalım. Cam alalım. Cam. Cam cam cam. İnce cam. Tamam, ben ince camı. Dur lan, böyle kötü gözüktü. Tamam. Dur. Heh. Kalın cam. Şunu koy envantere. Tamam. Güzel. Güzel güzel. Güzel güzel. Tamam. Şuradan sandık alalım. Sandık. Allah. Sandık. Tamam. Allah, sandım yazsın. Sandık. Tamam. Tamam. Tamam arkadaşlar. Şöyle. Arkadaşlar, ben bir zırhları koyayım. Çünkü zırhlar çok hasta göstereyim. Şöyle. Bakın. Ben koyup geleyim. Tamam arkadaşlar. Zırh ve kılıç satılır yazdık bu. Şimdi şöyle bakın. Buraya zırhları koyduk. Şimdi biraz evimize gidip bekliyoruz. Ana, şuna bak la. O kadar bekledik bir saat. İki müşteri gelmiş. Ne böyle la? Tamam, hepinize vereceğim. Tamam la, tamam. Buyurun. Ben bir tane ne alacaktım lan? Taş kılıç. Taş kılıç al. O kadar elmas kılıç var, altın kılıç var, taş kılıç alıyor. Ücreti kaç dedi? Üçte özürlü bey, üçte T kazıklıyım ya. 7 elmas. Allah, demir para. Ah. Öyle bu ki isteyenler yoksa. E ben Allah, elması versene. Tamam da geç yerine. Tamam da tamam. Allah Allah. Tamam, sağ olun. Özürlü Bey, kılıcınızı vereyim. Tutun. Şöyle vereyim. Tamam. Şöyle tamam. Hadi bay boyusu. Bay. Bay bay. Hadi gidelim. Evet. Bugün sizlerle birlikte zırhçı dükkanı açtım. Eğer açtığım dükkanı beğendiyseniz yorumda da bir yazın. Eğer yakında büyük bir bu ne?
Neyse, krala çıkalım. Eğer büyük bir şirket açmamı istiyorsanız yorumda ki yazın. Like atmayı, kanala abone olmayı sakın unutmayın. Kendinize iyi bakın.